Eee Yağmur, duydun mu seni son haberlerden bilgin var mı? Yok yok değil mi? Bak şimdi sana son haberlerin gelişmesini anlatıyorum. Yağmur var ya, dünyanın, dünyanın en hızlı arabası piyasaya çıkmış. Evet evet haberlerde duydum. Bak şimdi oraya gidiyoruz, tamam mı? Şimdi sen beni bırakacaksın, ben arabaları test edeceğim. Göreceğim, sonra da hepsini alacağız. Anlaştık mı Yağmur? Anlaştık örümcek anne. Ee, ben hızlı değil miyim yani? Şimdi dünyanın en hızlı arabasını bulduğuna göre artık biz hızlı değil miyiz? Yani biz külüstür mü oluyoruz şimdi? Onun için mi geldik buraya? Ya Yağmur, şimdi kapris yapma zamanı değil. Sen şimdi beni şurada sağda indir. Ondan sonra sen burada durma bak. Durursan kül olursun, hurda olursun. Anladın mı beni? Kaç git. Git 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 git. Bakma hadi Yağmur, kaç. Tamam örümcek anne, lütfen dikkat et ama kendine. Çok tehlikeli adamlar var burada. Aklım sende kalacak. Ya bırak Yağmur, aklını seveyim senin. Kaç bebeğim kaç, git sen. Git. Oh be, şunu gönderebildim. Ya arkadaş, huu, bir ordu sürüsü arabanın etrafında. Demek ki dünyanın en hızlı arabasını yerine geldik. Konum doğru. Ee, adamlar da görev başında olduğuna göre biz ne yapmamız lazım? E, bir mekanı basmamız lazım. Bir ziyaret etmemiz lazım. Haydi canım. Haydi canım. Evet, mekan bizimdir artık. Mekanın sahibi geldi dedik mi? Dedik. Duydunuz mu? Duydunuz. Duymayanlar duyanları bir dinlesin bakalım. Hadi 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 hadi. En sevdiğim yerdeyim şu anda. Vay imdatlarım, sabahın köründe, öğlenin saatinde, akşamın bir yarısında. Beni nasıl da severler, hiç de yalnız bırakmayı istemezler. Bana bir şey olacak diye akılları gider. Ya ben çok seviyorum bu polislerimizi. Beni hiç yalnız bırakmıyorlar. Nerede olursam, nasıl olursam mutlaka yanımdalar. Anam bu Yağmur gitmemiş mi hala? Kız Yağmur, vallahi geberteceğim seni. Vallahi geberteceğim. Ben sana git demedim mi? Niye gitmedin? Ya örümcek anne, şuş şuş, seni takip ediyorum. Oradaki sana bir zarar gelirse ne yapayım ben? Ben ne yapayım? Söyle bana. He he. Seni burada tek başına bırakamazdım, gidemezdim. Kusura bakma. Her zaman seni dinlemek zorunda değilim. Bazen de kendi kurallarımı ve bildiklerimi okumam gerekiyor. Bunu meydan okumamı dersin. Ondan sonra kendi bildiğini okumamı dersin. Kapris mi dersin? Ne dersen de. Anladın mı? Beni dinleyeceksin bazen de.
Ya tamam Yağmur, tamam tamam, dikkatli bir şekilde gel yanıma, tamam mı? Kontrollü bir şekilde gel. Ben aracı aldım. Heh, bak şimdi Yağmur, bak görüyor musun? Right side yazıyor. İşte bu araç benim benim. Biliyor musun? Gördün mü, o adamların yanından aldım. Şimdi bir test sürüşüne çıkalım mı seninle? Ne dersin? Ama bak kendini koruma. Bas basabildiğin kadar. Şunu bir deneyelim. Yalnız araba fişek fişek fişek. Huu, üç yüz kırkı gördü araba. Vay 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 vay. Anam, artık sayıcı ben bile sayamıyorum. beş yüz doksanı gördü. altı yüz. altı yüzü gördü. Ben böyle bir araç görmedim. Bunlar uçak motoru da değil yani. Gemi motoru da değil. Bunlar buna füze takmışlar. Füze füze. Yemin ediyorum dinamit takmışlar ve bu dinamitle kilometre saydırıyor. Saydırıyor. Vallahi bu dinamit var ya, tozu dumana karıştırır yarışta. Beğendim. Bunu beğendim. Evet, şimdi sıradaki aracı deniyorum. Hangisi daha iyi basarsa onu kendime alacağım. Ve onu özel yarışlarımda kullanacağım. Huhu! altı yüzü basmıştı az önceki, bu kaçı basıyor göreceğiz. Oo, Şimşek'in evet eski modeli altı yüz onu gördü bu da. Vay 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 vay. Bunlar var ya, yemin ediyorum ki bunlar araç ustası, araç mafyası, araç, vallahi araç motoru diyeyim artık. Yani araçlara motor yerine dinamit takıyorlar. E, yakıt yerine de füze koyuyorlar. Araç ne oluyor? Düğmeye bastığında vın uçuyor gidiyor. Yok ya, bu araç beni yolda bıraktı. Olmadı. Bu beni sattı. Ben şimdi bakın, bu traktör görünümlü füze. Duydunuz mu? Bu füze. Bunun adı traktör görünümlü füze. Füzenin test denemesini yapacağım. Evet, kaç basar sorusu. Cevaplarını bekliyorum. Günün sorusu bu. Bu araç kaç basar? Ben diyorum ki yedi yüz basar. Bunun adı füze ise bence bu bunun hakkını vermeli. E hadi Yağmur. Ama artık arkamda çok fazla kalıyorsun. Ne oldu? Yoksa kendine böyle geride kalmayı yakıştır... Anam, bin bastı. <gasps> Küçük dilimi yuttum. bin beş yüz, bin altı yüz, bin sekiz yüz, iki bin. Yok artık arkadaş, benim kalbim götürmüyor. Sayıcı benim kalbim götürmüyor. üç bin iki yüz, üç bin dört yüz. Abo!
Yemin ediyorum yok böyle bir araç. Abo, bu ne be? Oo, kalbim durdu, resmen kalbim durdu. Gördünüz mü, üç bin altı yüze kadar çıktı. Ben böyle bir araca ilk defa biniyorum. Ben böyle bir araca ilk defa biniyorum ve ben bunun için bütün servetimi harcarım. Gerçekten bütün servetimi harcar. Formüla'da bütün madalyaları alır. Sokak yarışlarında bütün rakiplerimi elerim. Ben bununla yarışırım. Ben bunu alır altın kafese koyarım. Ben bunun bütün direksiyonunu, jantlarını, içini dışını altına sararım. Evet, gördünüz mü az önce? Yani kaçta kalmıştık kilometrede? Evet, sorularınızı bekliyoruz. Abone olmadan izleyen kullanıcılarımıza, izleyicilerimize bir önerim var. Evet, yakında bir çekilişimiz var. Yılbaşından önce olacak ama bu yarın da olabilir, on gün sonra da olabilir, yılbaşından bir gün önce de olabilir. Ve hafta sonu bir canlı yayınımız gelecek, görüntülü. Görüntülü, kamerayla, yüz yüze. Evet, ne olsun istiyorsanız kamerayla görüntülü videomuzda bu araçla sokak yarışı yapayım ister misiniz? Evet, istersiniz. Kesinlikle istersiniz. Hadi bakalım önerilerinizi yazın. Canlı yayında ne istediğinizi bana yazarsanız sizin dediklerinizi dikkate alacağım. Bu arada yorumlar çok azaldı ama küsüyorum. Ama küsüyorum. Lütfen bizi yalnız bırakmayın. Siz olduğunuz sürece biz güçlüyüz. Tamam mı canlarım benim? Evet, şimdi Şimşek, benimle füzemle yarışmaya var mısın? Bak seni ezerim. Seni arkamda silerim. Seni yok ederim. Hatta jantlarını tost ederim.
Örümcek anne, bu araba ne böyle?
Ya bak ben sana diyorum ki benim adım füze artık, örümcek anne değil. Benim bu füzem benim altımdaki seni ezer. Seni silindir yapar, seni tost yapar.
Hani göremiyorum seni, arkamda mı kaldın yoksa?
Yok yok bebeğim, sen bir git şöyle bir yüz kilometre al. Sonra ben gelirim senin yanına.
Yalnız bak yetişemezsin benim rüzgarıma. Yeni motor taktırdım ben.
Ya. Ya bak sen ne diyorsun, sen hala üç rakamdasın. Ben sana diyorum ki dörtlü, dörtlü rakamın dört katıyla yarışıyorum diyorum. Duydun mu Şimşek?
Örümcek anne, benim motorumu getiren şey benim motorumun yanında üç tane daha araba getirmişlerdi ama çalınmış onlar. Yoksa kim çaldı onları?
Hayır, ona yer değiştirme diyoruz. Çalma demiyoruz. Ona yer değiştirme diyoruz. O şimdi oradaydı, şimdi burada.
Peki. Peki neden bir motor üç araba?
Ee, yani üç araba demedim ki ben. Senin kilometrenin hızının dörtlü rakamının üç katı dedim. E bunu çözmekte ne var?
Arkadaşlar.
Bu bir bilmeceydi yani.
Değil mi füzem? Evet, evet arkadaşlar, füzemin kilometre hızını gördünüz, saniyede ne kadar bastığını gördünüz. Evet, canlı yayın yorumlarınızı bekliyorum ve ben Şimşek kesinlikle yarışta geçtim. O bakmayın öyle gözüktüğüne. O çok geride kaldı. Evet, size bırakıyorum yorumları. Görüşmek üzere, sizi seviyorum. Takipte kalın. Bay bay.